Herkese merhaba. Bugün çok spontan böyle apar topar bir şekilde karşınızdayım. Yarı <laughs> sohbet, yarı bilgi şeklinde. Sebebi de şu. İki gün önce biliyorsunuz ülkemizde Avrupa Cimnastik Şampiyonası yapıldı erkekler kategorisinde ve erkek milli takımımız tarih yazdı. sekiz tane e, Avrupa derecesiyle gerçekten göğsümüzü kabarttılar. Hepsini buradan ayrı ayrı canı gönülden tebrik ediyorum. Gurur duyduk. E, gerçekten çok büyük bir başarı. Ama tabii ki bu ne yarattı? Bir e, gündem yarattı ve bir anda Türkiye'de çok fazla cimnastik konuşulmaya başlandı. Bu çok güzel bir şey. İnanılmaz mutluyum bu açıdan da. Ve tabii ki bana bunun akabinde sürekli sorular gelmeye başladı. Gerek arkadaşlarımdan, gerek öğrencilerimden. İşte hocam yarın e, artistik cimnastik kadınlar şampiyonası başlıyor. Bizi biraz bilgilendirir misiniz? Ya şimdi bu yarışmalar nasıl olacak gibi çok fazla soru aldım. Öyle olunca da e, hemen apar topar e, bilgilendirme yapmak istedim. Öyle bir gereksinim duydum. E, şöyle ki kadınlar ve erkeklerin yarışma kuralları birbirinden tamamen farklı ama yarışma çeşitleri aynı. O yüzden öncelikli olarak bundan bahsetmek istiyorum. E, kadınlar ve erkekler totalde biliyorsunuz erkekler altı, kadınlar dört alette yarışıyorlar ve takım halinde yarışmalara başlıyorlar. İlk yapılan yarışma seçme yarışması dediğimiz yarışma. Seçme yarışmasında sporcular takım halinde yarıştıktan sonra e, bir sıralama gerçekleşiyor ve bu sıralama neye göre yapılıyor? Öncelikli olarak onu anlatmak istiyorum. E, bu sıralamada her ülkeden her alet için en yüksek puanı alan üç sporcu takım sıralamasında değerlendirmeye alınarak takım puanı oluşturuluyor. E, ve bu oluşturulan takım puanına göre ilk sekize ya da ilk altıya giren yarışmanın kuralına göre takımlar yarışma dört dediğimiz ikinci gün yarışmalarında tekrar yarışıyorlar. E, bunun haricinde yine bu genel yapılan seçmede ikinci bir sonuç doğuyor. Bu da sporcuların bireysel olarak birinciden kaç sporcu varsa sonuncuya kadar sıralandıkları e, liste. Bu listeden de biz yarışma iki dediğimiz genel bireysel finallere katılacak olan sporcuları belirliyoruz. Yine ilk yirmi dört ya da ilk otuz altı veya sporcuların sayısına göre o an yarışmada belirlenen sayı kaçsa ilk sıralamada olan sporcular e, üçüncü e, günde yarışma iki dediğimiz yarışmada yarışmak üzere seçiliyorlar. E, ve yine aynı şekilde ilk yapılan genel seçme yarışmasında her alet için en yüksek puanı alan sekiz sporcu yine bir sıralamaya tabi oluyorlar ve bu sıralamanın sonucunda her alet için alet finalistleri belirlenmiş oluyor. E, ve yarışmanın dördüncü gününde yarışma üç dediğimiz yarışmada alet finallerinde yarış alarak yine madalyalarının sahibi oluyorlar. Bu durumda şunu çok rahat söyleyebiliriz. Artistik cimnastik branşı için bir erkek sporcu toplamda bir yarışmada maksimum sekiz madalya alabilir. Bir kadın sporcu yine tüm yarışma boyunca bütün aletlerde madalya aldığını kabul edecek olursak altı tane madalya ile yarışmayı tamamlayabilir. Bu kısım önemli. Çünkü ne yapıyoruz? Hem takım finallerinde yarışıyoruz hem genel bireysel finallerde yarışıyoruz. Kadınlar için dört alette daha yarışıyoruz ki altı madalya ediyor. Erkeklerde altı alette daha yarışabiliyoruz. Bu da totalde sekiz madalya ediyor. E, bu konuyu açıklığa kavuşturduysak şimdi kısaca size hakem değerlendirmelerinden bahsetmek istiyorum. Hakem değerlendirmeleri neye göre yapılıyor? Bu da en çok <laughs> sorulan sorular arasında. Totalde bizim üç tip hakemimiz var. üç ayrı grup hakemimiz var demek daha doğru olur.
Bunlardan birincisi D paneli hakemleri dediğimiz difficulty kelimesinden geliyor zaten, zorluk hakemleri. Sporcuların yapmış oldukları serileri sembollerle kaydederek hareketlerin sayılıp sayılmayacağına ya da aldıkları değerlerin ne olduğuna karar veren ve bunları toparlayarak sporcunun başlangıç notunu belirleyen hakem grubuna biz D paneli hakemleri diyoruz. E paneli hakemleri yarışmada genelde beş tane bulunuyorlar. Bunlar sporcunun yapmış oldukları hataları farklı açılardan seriyi değerlendirerek kesintileri yapmak suretiyle hesaplıyorlar. Eğer sporcu kısa seri yapmadıysa, serisindeki hareket sayısı tamsa bu beş tane hakemin notlarından en düşük ve en yüksek atılıyor. Ortada kalan üç tane notun ortalaması alınarak on tam puandan çıkartılıyor. Ve son olarak da D panelinin notuna eklenerek sporcunun son notuna ulaşmayı başarıyoruz aslında. Ee, diğer taraftan üçüncü grup hakemlerimiz bizim asistan hakem dediğimiz hakemler. Bunlar çizgi hakemleri, zaman hakemleri ve sekreterya olarak kendi içinde üçe ayrılıyorlar. Zaman hakemleri bizim serilerimizin süresini tutan ve eğer seride süre aşımı varsa ya da aşılan bir ara zaman süresi söz konusuysa kesinti yapan hakemler. Çizgi hakemleri ise sporcunun atlama masasında ya da yer aletinde yaptığı hareketlerde çizgiyi ihlal etmesi durumunda bayrak kaldırmak suretiyle başhekimi bilgilendiren, daha sonra da gerekli kesintiyi yaparak başhekeme ileten hakemler. Son olarak da bu kesintiler D paneli ve E paneli notları birleştikten sonra tarafsız kesinti olarak son nottan kesiliyor ve sporcuların notu ilan ediliyor. Peki kadınlar ve erkeklerde değerlendirme açısından ne gibi farklılıklar var? Kadınların hareket grupları ile erkeklerin hareket grupları farklı. Diyelim ki yer aletinde bir çift burgu hareketini örnek verelim. Örneğin erkeklerde B grubuysa kadınlarda C grubu olabiliyor. Yani aynı hareket farklı bir zorluk derecesi alabiliyor kadınlarda ve erkeklerde. Bunun haricinde yine bonus puanlar dediğimiz bağlantı değerleri, yine başlangıç notunu etkileyecek olan hareket sayısı da kadınlarda ve erkeklerde farklı. Erkeklerde totalde on tane hareket değerlendirmeye alınıyorken kadınlarda değerlendirmeye alınan hareket sayısı sekiz. Bundan dolayı da tabii ki başlangıç notlarında bir takım farklılıklar göreceğiz. Yani bu kadınların başlangıç notları daha düşük demek değil aslında. Onlar daha az hareketle değerlendirmeye alındıkları için bu böyle. Bunun dışında en önemli faktörlerden bir tanesi yine kadınların her ne kadar hakem grubuyla ayrılmamış olsa da artistik kesintilere maruz kalıyor olması. Ne demek artistik kesintiler? E, kadınlar yarışırlarken e, gerek mimik, gerek müzikle olan uyum, gerek seri içerisindeki dinamizm e, ya da hareketlerin teknik anlamdaki uygulanışı ve bütünlüğü gibi ve yapmış oldukları sıçrama hareketleri ya da dönüş hareketlerindeki teknik faktörler üzerinden ekstra bir e, kesinti tablosuna sahipler. Erkeklerde bu e, daha genel şekilde yapılıyor. Kadınlarda çok spesifik özel kesintilere tabi olabiliyor. Yine bu kesintiler ondan başlayıp sıfır on, sıfır otuz, sıfır elli ve düşme dediğimiz bir puanla sonuçlanabilecek maksimum puan kesintisine e, sebep olabilecek hata tablosunun içerisinde de yer alıyorlar. Ve buradan hakem e, kendi görüş açısına göre sporcunun ne kadar cezayı hak ettiğine karar vererek bu kesintileri gerçekleştiriyor. Zaten her hakemin görüş açısı ve değerlendirme sistemi farklı olduğu için E paneli hakemleri e, ortalaması alınarak e, notlarını değerlendirmeye sokuyorlar. E, umarım birçok soruya cevap verebilmişimdir. Bu kadar kısa zamanda bu kadarını toparlayabildim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.